Pandemi süresince e, gerekli tedbirleri almak hepimiz için önemli. Kendimizi, çevremizi ve sevdiklerimizi korumak için, virüsün bulaşmasını engellemek için uymamız gereken kurallara dikkat etmeliyiz. Ancak e, bununla birlikte sağlığımızı kontrol etmeyi de kesinlikle ihmal etmememiz gerekiyor. Özellikle kronik hastalığı olan hastalarımızın rutin e, periyodik takiplerini, tetkiklerini aksatmamaları son derece önemli. Çünkü bu hastalıkların e, tedavisinde kimi zaman değişiklikler yapıyoruz. E, yaptığımız tetkiklere göre farklı tedavi yöntemleri uygulayabiliyoruz. Ancak bunları vaktinde yaptırmadıkları takdirde de komplikasyonlarla hastalar karşımıza çıkıyor ve tedavi daha da güçleşiyor. Geri dönülmesi zor hasarlarla karşılaşabiliyoruz. Hatta kendini sağlıklı zannedip de bu söylediğimiz kronik hastalıkları taşıyan kimseler de çoğu zaman sadece rutin tetkiklerde bulup ortaya çıkardığımız hastalar olabiliyor. Vaktinde teşhis ve tedavi bu hastalıklarda son derece önemli. Bunu vaktinde yapmazsak ileri komplikasyonlarla hasta karşımıza geliyor ve yine tedavisi daha da güçleşiyor. Biz hastanemizde bu konuyla ilgili, pandemiyle ilgili gerekli tüm tedbirleri almış durumdayız. Bütün sağlık çalışanlarımız düzenli P C R testlerinden geçiyor. Hastalarımız, ameliyat olacak hastalarımız, yatışı yapılacak hastalarımıza mutlaka test uyguluyoruz. Yanında kalacak refakatçilerine dahi bu testi, bu kontrolü yapmadan yatırmıyoruz hastamızı, refakatçisi yanına alınmıyor. Bu önlemleri aldıktan sonra da özellikle kronik hastalığı olan hastaların ve diğer kontrolünü yaptırmayı düşünen tüm herkesin hastaneye gelerek, özellikle hastanemize gönül rahatlığıyla gelerek bu tetkiklerini yaptırmalarını öneririm.